Tarihin en ölümcül savaşının mimarı dünyanın üzerinde kapandığı bir beton mezarda saklanırken neler yaşadı? Adolf Hitler'i son çaresiz eylemlerine sürükleyen neydi? Führerbunker'in gölgelerine benimle dalın. Nisan 1945'te Berlin harabeye dönmüştü. Sovyet kuvvetleri Alman başkentini kuşatmış, gün gece top atışlarıyla sarsılıyordu. Artık 56 yaşında ve eski halinin bir gölgesi olan Hitler, Reich Şansölyesi'nin altındaki Führerbunker adlı güçlendirilmiş komplekse çekilmişti. Bu klostrofobik sığınakta zafer hayalleriyle çevriliydi. Joseph Goebbels, Martin Bormann ve uzun süreli partneri Eva Braun gibi yakın çevresiyle. 20 Nisan'da Hitler doğum gününü sığınakta kutladı. Kasvetli bir olaydı. Sahte iyimserliklerle dolu. Generaller çöken cephelerin acı raporlarını sundu ama Hitler onları reddetti. Mucize silahlar ve ihanetlerden bahsederek öfke nöbetleri geçirdi. Sağlığı hızla kötüleşiyordu. Parkinson'dan titreyen elleri Doktoru Theodor Morell'in verdiği ilaç kokteylleriyle besleniyordu. 22 Nisan'a gelindiğinde gerçeklik hayallerini paramparça etti. Durum konferansında Hitler, Sovyet birliklerinin sadece birkaç blok ötede olduğunu öğrendi. Öfkeyle patladı. Savaşı kaybettiğini ilan etti ve herkesi ama kendini suçladı. İlk kez intihardan bahsetti. Mussolini gibi yakalanmayı reddederek ki Mussolini'nin parçalanmış cesedi önce Milano'da sergilenmişti. Kızıl Ordu'nun kıskacı sıkılaştırıldıkça sığınaktaki hayat gerçeküstü bir hal aldı. Eva Braun ruhları yükseltmek için şampanya partileri düzenlerken çocuklar, Goebbels'in altı küçük çocuğu kaosun ortasında masumca oynuyordu. Hitler 29 Nisan'da son vasiyetini dikte etti. Hermann Göring ve Heinrich Himmler'i ihanetle kovdu. Goebbels'i şansölye ve Karl Dönitz'i başkan olarak atadı. Aynı gece Hitler, Eva Braun'la kısa bir törenle evlendi. Goebbels ve Bormann tanıklık etti. Kıyamette son bir normallik eylemiydi. Ertesi gün 30 Nisan'da Sovyet mermileri sığınağı sarsarken Hitler vedalaştı. Saat 15.30 civarında o ve Eva çalışma odasına çekildi. O siyanür aldı. Hitler kendini vurdu. Cesetleri yukarı taşındı, benzinle ıslatıldı ve şansölyelik bahçesinde yakıldı. Goebbels kısa süreliğine iktidarı aldı ama 1 Mayıs'ta ailesini zehirleyerek kendini takip etti. Sığınak sessizleşti. 2 Mayıs'ta Berlin teslim oldu. Hitler'in yanmış kalıntıları Sovyetler tarafından bulundu. Şehit kültürünü önlemek için detaylar gizli tutuldu. Üçüncü Reich'in düşüşü bir terör çağının sonuydu. Ama sorular sürüyor. Hitler'in intiharı adaletten kaçış mıydı yoksa nihai korkaklık mı? Bu tarih yolculuğunu beğendiyseniz beğen butonuna basın, kanalımıza abone olun. Daha fazla anlatılmamış hikaye için ve bir sonraki konu yorumlarda siz belirleyin.